Bir tane Nerf oynamak no ama burada no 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 parkta oynamak yes yes parkta oynamak yes yes yes.
Yes da. Yes.
Bucu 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 ben PSP oynayacağım, hadi PSP oynayalım.
Hadi.
Ya ben
Aa, bunlar ben
Burak PSP'sini istiyorum bak. Hadi bucu bucu bucu. Bak Burak PSP'si. Ben Bora PSP'si. Bora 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 Bora. Ah!
Ben çok iyi çekerim. Bir şey.
Ne oldu bakayım?
Seks hareketi yapıyor.
Evil people. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
Evil people.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Evet, Ege ile Selim dövüşüyor. Ege ve Selim. Ege versus Selim.
Öldün. Yeah. Dın dın dın.
Yes.
Yo, yendi.
Ya ben yendim ben. Kim yendi?
Yürü git. Kim yendi?
Kim yendi erken?
Kim daha çok vuruş yaptı lan?
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik bitlendik hala gittik tezlendik dik dik dik.
Ne? Ne?
Selim kazandı.
Ya biliyorsun.
Ne?
Dövüş yaptılar, sonra o piti piti yaptı. Kim kazandı?
Kim kazandı? Ben kazandım.
Ay canım kardeşim. Canım arkadaşım benim. Yes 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 Iniesta.
Iniesta. Hoppara hoppara Iniesta.
Oh yes.
Ya!
Beyblade heyecanı. Evil Before'la devam ediyor.
Ya!
Beyblade'de geçen bölümde Kyoya Ginga'ya meydan okudu.
En batıya.
İşler ilk yönde çok iyi gidiyordu ama fakat Leon Kyo'ya özel hamlesini kullandığında işler Ginga için tersine dönmüştü.
Tamam. Selim bırak. Selim.
Ve Ginga da kendi özel
Sonra beni.
Oh.
hamlesini kullanarak, yani kanatlı atın yıldız patlaması saldırısıyla Kyo'nun işini bitirdi.
Ezberlemiş ya. Ezberlemiş çocuk.
Da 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 da.
Lan! Öküz maymunlar!
Oh. Süt taşaran. Süt taşayran. İçeceksin süt taşaran.
İyi git lan.
Şu anda bana Beyblade ihtiyacım var.
Çin çin çin. Al sana Beyblade. Poponu da çevir kendini. İyi. <laughs> Hey, bana boşluk.
Ah.
Ben alırım.
Iniesta. Senin gibi.